Yok, hiç şey yok. Işık.
Ha, basınca hiç gelmiyor mu şey?
Yok, debriyaja bassın abi şunu. Heh. Şurada he, mesela tavan ışığı yanıyordu falan.
Normalde ekran gelmesi lazım.
Bagaj da açılmıyor şu anda.
Kitlemiş iyice değil mi? Hiç ışık yanmıyor mu?
Hiç.
E, kontağı çevirince de mi yanmıyor? Hmm.
Bence bu kart.
Kart mı bozuk? Hiç mi okumuyor kartı?
Kart bak, kart okuduğun ilk taktığında ekran gelir.
Heh. Geliyor zaten şey, debriyaja bas, starta basacağız diyor.
Tamam mı? Tamam bak. İlk taktığında şu anda bu kart okumuyor.
Ama işte tavan ışığı niye yanmıyor? Bagaj niye açılmıyor?
Hiç.
Şeyler kilitliyor kapıları falan.
Ya işte hiç şey yapmıyor.
He, bagajı açmıyor. Bagaj da açmıyor mesela.
Bak kart o kadar şey giriyor ki işte.
O arkasında sen aküyü mü şey yaptı?
Yok, hep öyleydi o.
Beyin kilitlemiş.
Beyin mi kilitlemiş?
Evet.
Aküyü böyle sallayınca mı düzeldi?
Yok beyin.
Ha, beyin, beyin kilitlemiş. Buralarla oynarken kendi kendine çalıştı.
Aküyü söktükten sonra ustanın uğraştığı yerde kalın kıl kamper sigortalar var, yedi sekiz tane. Bunlar oksitlemiş. Bunları temizleyip tekrar yerine taktıktan sonra sorun çözüldü. Araba eskisi gibi çalışmaya başladı.